Koş. Koş Boncuk koş. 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 Koş gel. Gel. Ne yaptınız? Gelin bakalım çocuklar. Mamanızı verin. Gel. Acıktınız mı? Gel. Boncuk. Ah. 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 Gel Boncuk. Al. Hadi bakalım. Gel. Al. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun gel. Hadi gel gel kızım. Boğazı büyük badem. Bademe yemek olsun, başka bir şey olmasın. Hadi kuzum. Hadi. Burası sokak. Yere niye mama atıyorsunuz derseniz kaplar kayboluyor, atlıyor. Bunu her zaman tekrar ediyorum. Bazıları eleştiriyor. İnşaatlar var görüyorsunuz. Yaşam alanları da gidiyor. Kabı bir daha bulamıyorum. Kap taşımaktan da yoruldum. Ve yani biriktiriyorum ama yine de bitiyor. Yerde tertemiz. Zaten yağmur çok yağdığı için öyle pek kirli değil. Önemli olan bunların sağlıkları yerinde olsun. Hasta olmasınlar. Hadi kuzum hadi. Beşiktaş gel. Kuyruğu kesik. Sevgi yumağım benim. Güzel kuşum benim. Kızım benim hadi. Badem hiç duymaz <laughs> doymaz yavrum benim. İşi gücü yemek. Yaş mamaya da bayılıyorlar. Ara sıra yaş mama da veriyorum gerçi. Her gün hemen paylaştırıyorum ama çok da vermek istemiyorum yaş mamayı. Bu mamanın içinde kısır mama da var. Bunun üçü de kısır kedi. Allah'ın sessiz kulları işte ya. Her gün bekliyorlar. Niye koşturuyorsun dersen eğleniyoruz yani. Bunda bir şey yok. Onlar da mutlu, ben de mutluyum. Böyle vakit geçiriyoruz. Hadi afiyet olsun çocuklar. Hepsini bitirin. Aç kalmayın yeter ki.